Gel.
Mertcan nerede kamerada?
Gel. Gel.
Yerde uzanıyor ya.
Gel. Gel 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 gel. Dede.
Bak, bak ben sana söyledim.
Dede gelince gösteririz dede dediğini. Dede dede dede.
Dede gelecek başka zaman. Mertcan yalandan dede deme.
Ya. Çek onu da çek.
Ay Cansu.
Yapma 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 yapma, bırak. Bak buraya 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 buraya.
El salla.
Buraya çek, gözlük gitti. Olmaz olmaz, gözlük olmaz. Gözlük olmaz lan.
Ay kırdı o.
Şişt, bırak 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 bırak. Bırak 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 bırak. Hadi. Bak havaya bak, havaya bak, kuşa bak. Lan.
Mertcan kuş.
Ya bırak lan.
Mertcan kuş ver. Bak. Bak Mertcan kuş.
Bırak lan. Bırak lan. Bırak lan.
Bak kuş. Mertcan bak. Mertcan kuş.
Hani kamera? Kamera nerede? Aa, gözlüğü bırak, gözlüğü bırak, gözlüğü bırak. Gözlüğü bırak. Gözlüğü kulağı da bırak. Kulağı ve gözlüğü bırak lan.
<laughs> O zaman burnunu tutar.
Ay çok kötü oldu.
Aldı. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Hadi aldım, ne yapacaksın?
Abi kıracak abi kıracak.
Heh, ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Heh? Ne yapacaksın o gözlüğü? <laughs> Yiyecek. Pis bu pis pis.
Dilini kesecek o.
Pis gözlük yenmez, gözlük yenmez, gözlük yenmez.
Koparacak.
Gözlük yenmez lan. Birini bırak.
Ay Allah'ım ya.
Onu bence bırak.
Lan serseri dur.
Bırak bence onu.
Bir eliyle elde.
<laughs> Alma lan, alma lan.
Yapamadın ki. Kulağın arasına
Alma lan.
Cansu sen kendi gözlüğünü tak bakalım sana
girmek o.
Alma lan.
yapacak mı öyle?
Aha.
Yenmez bu, yenmez, yenmez.
Yeni almış ya.
Neredeydi o?
Yenmez lan. Ver şunu lan, ver şu gözlüğü lan. Yenmez lan.
Nerede anneciğim ya?
Ne? Bak ele bak, ele bak, ele bak. Çağır, çağır gözlüğü gelsin, çağır.
Nerede? Bu nerede?
<laughs> Ah.
Öbür çekmecedeydi Cansu.
Öbür mü?
Şunda bak.
Ah.
Bunda mı?
Ah.
Yok.
İyi bak orada.
Oo, hiçbir şey gözükmüyor.
Rezil ettim ben.
Rezil ettim. Rezil ettim gözlükleri, rezil ettim gözlükleri, rezil ettim. Rezil ettim gözlükleri, rezil ettim. Gözlük manyağı seni.
Ha, buradaymış.
Gözlük manyağı seni. Seni gözlük manyağı seni.
Ay ters mi? Ay ters.
Ne?
Bu da kırmızı görünüyor.
Nereye gideceksin? Nereye gideceksin? Hadi git. Hadi git. Hadi git.
Al.
Hadi git.
Mertcan gel arabanı al Mertcan.
Dur silelim. Dur. Bak gözlükleri beraber gözlük silelim şimdi bak.
Mertcan. Ay ters yapıyor.
Bak böyle böyle silelim.
Aa, Cansu çeksene arabanı.
Böyle böyle silelim. Gözlükleri böyle
Ay.
Gel ben takayım gel.
Ben takacağım da.
böyle silelim.
Ama çok güzel bir kız oldun ya.
Takamadım.
Gözlükleri böyle böyle.
Ya.
Ne?